Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz, kafirlerin medeniyeti ile müminlerin medeniyeti arasındaki fark, birincisi medeniyet libasını giymiş korkunç bir vahşettir. Zahiri parlıyor, batını da yakıyor. Dışı süs, içi pis, sureti me'nus, sîreti mâkûs bir şeytandır. İkincisi batını nur, zahiri rahmet, içi muhabbet, dışı uhuvvet, sureti muavenet, sireti şefkat, cazibedar bir melektir. Evet, mümin olan kimse iman ve tevhid iktizasıyla kâinata bir mehd-i uhuvvet nazarıyla baktığı gibi bütün mahlukatı, bilhassa insanları, bilhassa İslamları birbirine bağlayan ip de ancak uhuvvettir. Çünkü iman bütün müminleri bir babanın cenah-ı şefkati altında yaşayan kardeşler gibi kardeş addediyor. Küfür ise öyle bir bürütettir ki kardeşleri bile kardeşlikten çıkarır ve bütün eşyada bir nevi ecnebilik tohumunu ekiyor ve her şeyi her şeye düşman yapıyor. Evet, hamiyet-i milliyelerinde bir uhuvvet varsa da muvakkattır ve ezeli ebedi iftirak ve firak ile muttasıl ve mahduttur. Ama kafirlerin medeniyetinde görülen mehasin ve yüksek terakkiyat-ı sanayi, bunlar tamamen medeniyet İslamiye'den, Kur'an'ın irşadatından, edyan-ı semaviyeden inikas ve iktibas edildiği lemaat ile sünuhat eserlerimde istenildiği gibi izah ve ispat edilmiştir.
Birincisi medeniyet libasını giymiş korkunç bir vahşettir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Medeniyet insanların birlikte yaşamaları, dayanışma ve yardımlaşma ile birbirlerine yardımcı olmaları, görev taksimi yaparak toplumun bütün ihtiyaçlarını el birliğiyle karşılamaları, böylece mesut bir toplum hayatı yaşamaları demektir yiğitlerim. Vahşet ise insanların canavarlar gibi yalnız yaşamaları ve sadece kendi menfaatlerini esas almaları, diğer insanlara düşman gözüyle bakarak mücadeleci bir hayat yaşamalarıdır. Böyle bir devletin fertleri fen ve teknikte ne kadar ileri giderlerse gitsinler ki hakikatte vahşidirler. Üstad Hazretleri bunların halini dışı süs, içi pis, sureti menus, sireti maküs bir şeytan olarak tavsif ediyor.
Batını nur, zahiri rahmet, cazibedar bir melektir cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay benim yiğidim. Cümlenin orijinali ve tamamı, ikincisi diyor batını nur, zahiri rahmet, içi muhabbet, dışı uhuvvet, sireti muavenet, sireti şefkat, cazibedar bir melektir. Müminlerin medeniyeti ise merhamet, sevgi, kardeşlik, yardımlaşma, şefkat gibi nurani meziyetler taşıyan cazibedar bir melektir yiğitlerim. Müslümanların medeniyeti, Kur'an'ın medeniyeti kardeşliktir, yardımlaşmadır. Onlarda esas cidal. Üstad diyor bu nasıl cidal? Yediğiniz taamlar hücrelerin imdadına koşuyor. Bu nasıl cidal? Dünya bizi sırtında gezdiriyor. Bu nasıl mücadele? Bitkiler hayvanatın imdadına koşuyor. Bu nasıl mücadele? Yağmurlar bitkilerin imdadına koşuyor. Bu nasıl mücadele? Böyle mücadele olur mu? Kainat yardımlaşmalarla doludur.
Mümin olan kimse kainatı bir mehdi mehdi uhuvvetin nazarıyla bakar cümlesini açar mısınız Gül dede?
Vay maşallah benim yiğidim. Cümlenin orijinali, evet mümin olan kimse iman ve tevhid iktizası ile kainata bir mehdi uhuvvet nazarıyla baktığı gibi bütün mahlukatı, bilhassa insanları, bilhassa İslamları birbiriyle bağlayan ip de ancak uhuvvettir. Mümin olan kimse iman ve tevhid iktizasıyla kainata bir mehdi uhuvvet nazarıyla bakar. Yani onun imanı ve tevhid inancı bu varlık alemindeki her şeyin Allah'ın eserleri olduğunu ona telkin eder. Bunun neticesi ise o kişiyi Allah'ın bütün eserlerini sevmeye götürür. Zira onlar ilahi isimlerin tecellileriyle yaratılmışlardır. Bütün varlıklar Allah'ın eseri olunca bunlar arasında bir kardeşlik vardır yiğitlerim. Dünya ile Mars aynı güneşin gezegenleri olmaları noktasında kardeştirler. Bütün mahlukat arasında da aynı Halık'ın eserleri olmaları, bütün canlılar aynı Muhyi'nin hayat verdiği varlıklar olmaları, bütün insanlar esmaya mazhar olmaları, yani bütün insanlar Allah'ın isimlerine mazhar olmaları cihetiyle bütün varlıklarla kardeştirler. Mehdi uhuvvet demek kardeşlik beşiği demektir yiğitlerim. Yani bir beşikte yatan ikiz kardeşler gibi bütün canlılar yeryüzünde, yeryüzü beşiğinde, bütün varlıklar ise kainat beşiğinde birlikte bulunuyorlar. Allah'ın rahmet ve keremine birlikte mazhar oluyorlar. Bu ifadelerde bir mümin için üç ayrı kardeş grubu nazara veriliyor.
Bütün mahlukat, bütün insanlar ve bütün Müslümanlar. Rabbimiz bizi arza halife yapmakla hayvanlar alemine kumandan kılmıştır. O halde bir kumandan raiyeti hükmünde olan diğer canlılara acımalı, onlara yardımcı olmalı, hukuklarına tecavüz etmemelidir. Bilhassa insanları ifadesinden bütün insanları sevmemiz gerektiğini anlıyoruz. Çünkü insanlar Allah'ın en güzel şekilde yarattığı, arza halife kıldığı, cennete namzet yaptığı, bütün isimlerini kendilerinde tecelli ettirdiği bahtiyar misafirler mükemmel mahluklardır. Bu manada bütün insanları Allah'ın kulları olarak sevmemiz gerekiyor. Onların kötü hallerine ve batıl inançlarına gelince onları da ıslah için çalışmak, onlara hakkı ve hakikati tebliğ etmek, tuttukları yolun yanlışlıklarını şefkat ile göstermek ve kurtuluşlarını gönülden arzu etmek bizim insanlık görevimizdir yiğitlerim.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musun Gül dedem?
Hay hay yiğidim, en büyük ve daimi kardeşlik İslam kardeşliğidir. İşte başta peygamberler olmak üzere bütün alimler, bütün mürşitler insanlık kardeşliğini İslam kardeşliğine çevirmek üzere o inanmayan insanlara hakkı ve hakikati büyük bir şefkat ve gayretle tebliğ etmişlerdir. Bu konuda en muhteşem tablo Asr-ı Saadet'te sergilenmiştir. Bütün insanlar şirkin bataklığında debelenirken o şanlı Nebi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tevhid davasıyla ortaya çıktı ve bütün insanlara gittikleri yolun yanlış olduğunu tebliğe başladı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şirkin en büyük düşmanıydı ama müşriklere acıyordu. Onlarla insanlıkla kardeş olduklarını nazara alarak kalplerini tevhid inancıyla nurlandırmaya çalışıyordu. Bu çok ibretli bir tablodur yiğitlerim. Biz de peygamberimizden aynı şefkati dersini alarak hastalara değil, hastalığa düşman olmalıyız. Müşriklere değil, şirke düşman olmalıyız. Asiye değil, isyana düşman olmalıyız. Günahkara değil, günaha düşman olmalıyız. Ve bu hasta insanların imdadına aynı merhametle koşmaya çalışmalıyız yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.